Aynalı olmadan anlatıveresim de gelmez pek. Ha ayna, ha aynalı. İkisi de doğruyu gösterir. Aynalı aynadır, ayna aynalıdır. Ne gördülerse o. Karşısında ne varsa o. Ne buyurur Peygamber Efendimiz? Mümin, müminin aynasıdır. O vakit hepimize birer aynalı lazımdır. Ne yapar ayna? Sen ona nasıl davranırsan davran, o hep hakikati gösterir. Eğriye doğru, doğruya eğri demez. Kusur var ise, var kusuru kendinde ara. Ayna kusur sahibi olacak değil ya, sen ona hükmedemezsin. O sana hiç hükmetmez. 200 sene önünde ona secde etsen, ayna hiç senden yana olmaz. O gene gördüğünü gösterir. Tam tersi vaki olsun. Sen 200 sene aynaya hükmetsen, ona istediğini yaptırmak için işkence dahi etsen, ona düzen versen, olmaz. O gene aynalığını yapar. Mümin, müminin aynasıdır demiş ya Peygamber Efendimiz. Emirül müminin olan kendisi dahi kendine ayna arar o vakit. Haşa, kusur mu vardır o mübarek Efendimizde? Hazreti Musa da onu der, Hazreti İsa da onu der. Hak'tan gelen bütün sözler aslında insana bir tek şeyi öğütler. Kendine bir ayna bul. Aynada bir kusur görürsen aynayı kırma. Kusuru kendinde bil. Aynanın ne günahı vardır bre gafil? Bak, aynalı olmadan aynayı bile anlatıveresim gelmez.